Çorum'da 23 Nisan kavşağında halk otobüsü ile otomobil çarpıştı. Kazada halk otobüsündeki 5 yolcu ile otomobildeki 2 kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre kaza 23 Nisan Ortaokulu kavşağında sabah saatlerinde meydana geldi. Otomobil ile halk otobüsü kavşakta çarpıştı. Kazada 7 kişi yaralandı. Kazayı gören vatandaşlar 112 acil çağrı merkezini arayarak yardım istedi. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza anı MOBESE kameralarınca saniye saniye kaydedildi.